Ülke gündeminin en önemli başlıklarından birini de otuz bir Mart'ta gerçekleştirilecek olan yerel yönetimler ve mahalli idareler seçimleri oluşturuyor. Seçime sayılı günler kala sahadaki hareketlilik devam ederken Cumhur İttifakı AK Parti on iki Şubat Belediye Başkan Adayı Hanifi Toptaş da ilçe genelinde ziyaretlerini sürdürüyor.
Anormal yoğundu, yetişemiyorum.
Bunlar Ankara bağlantılı çalışıyor.
Bu kapsamda Şehit Abdullah Çavuş Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelen Başkan Adayı Toptaş, esnaflara hayırlı işler diledi, vatandaşlarla hasbihal etti.
Yanınızdayız, destekçiyiz her zaman.
Her zaman vatandaşların yanlarında olduklarını dile getiren Başkan Adayı Toptaş sözlerini şöyle sürdürdü.
Evet, bugün Adil Erdem Bayezid Bulvarımız üzerinde Ramazan'ın ilk gününde buradaki hemşerilerimizle buluştuk. Tabii ben öncelikle tüm hemşerilerimizin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum. Mübarek olsun diyorum. Ee, bugün de buradaki esnaflarımızla birlikte olduk. Onların sıkıntılarını ve dertlerini dinliyoruz. Ee, akşamleyin de inşallah ilk iftarımızı yapacağız. Büyükşehir Belediye'mizin önünde toplu bir şekilde. Ee, orada da vatandaşlarımızla iftarda buluşacağız. Ee, vatandaşlarımız evet e, genel olarak e, hem bizlere hem partimize karşı, karşı teveccühleri iyi, gayet iyi. Ee, onlarla tabii ki neler yapabiliriz? Ee, istişare ediyoruz. Neleri değiştirebiliriz? Beklentileri nelerdir? Özellikle deprem sonrasındaki bizlerden bekledikleri şeyler nelerdir? Bunların istişarelerini yapıyoruz. Ee, ben tabii bugün hem teşkilat mensubu arkadaşlarıma hem basın mensubu arkadaşlarıma e, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bir kez daha tüm hemşehrilerimizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum.